Ama şimdi evliyim. Öyle ya da böyle. Mantık evliliği ya da silah arkadaşlığı. Fark etmez. Evliyim ben. Bir zamanlar deli gibi aşık olduğum adamla evliyim. Bir çocuk. Yalanı gerçek yapacak bir çocuk. Neden olmasın? Şimdi değilse ne zaman? Neden olmasın?
Ben bugünkü tartışmamız hakkında uzun uzun düşündüm. Ve sen çok haklısın. Ben bu hamilelik oyunundan gerçekten hoşlanmaya başladım. Ve biliyorsun ki bebek tek başına yapılmıyor.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Ben çocuk yapmak istediğime kesinlikle karar verdim Ömer.
Ne sanıyorsun ki? Onlar karı koca. Ne zaman dank edecek aptal kafana? Gülfem bebeğini kucağına aldığı zaman mı?
Gülfem senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor ki. Hı? Allah aşkına çocuk istiyorum ne demek?
Gayet açık. 40 yaşıma yaklaşıyorum. Evliyim. Ve çocuk istiyorum.
Gülfem bizim evliliğimiz öyle...
Evliliğimizin gerçek olup olmaması umurumda bile değil. Sen bütün çocuklar aşk evliliklerinden mi doğuyor sanıyorsun?
Şu an aklından her ne geçiriyorsan lütfen hemen unut. Unut ve kendine gel.
Ömer, ben bu yalanı söylediğimde çocuk sahibi olmak istediğimin farkında bile değildim. Ama şu an çok istiyorum. Ve yapmamamız için hiçbir sakınca yok.
Gülfem çocuk yapmaktan bahsediyorsun. Mobilya almaktan değil.
Mantık evlilikleri çocuk yapmaya engel olsaydı şu an çocuklu aile sayısı bir hayli azalırdı.
Gülfem, ben senden çocuk sahibi olmak istemiyorum.
Peki. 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 Tamam. Doğal yollardan yapmayalım. Tüp bebek yapalım.
Gülfem yeter. Artık gerçekten yeter.
Ya bu kadar duygusal davranmanı ben anlayamıyorum.
Ben de senin bu kadar mekanik davranmanı anlayamıyorum.
Ben mekanik değilim Ömer. Mantıklıyım. Sen herkese aşk meyvesi mi sanıyorsun? Gereksiz romantizmi bir kenara bırakırsak çocuk yapmanın tamamen matematik işi olduğunu görebilirsin.
Ya sen beni gerçekten bu şekilde ikna edebileceğini mi düşünüyorsun? Ha?
Ömer, bir nefes alır mısın? Bir nefes al ve bir bana bak. Ha, lütfen bana bir bakar mısın? İkimizin de genetik olarak gayet başarılı prototipler olduğumuzun farkındasındır herhalde. İkimiz de birbirimizin yedi sülalesini tanıyoruz. Cihan'ın durumu da doğumsal değil sonuçta. Yani genetiğimiz tertemiz. Aşk evliliği yapmamış olabiliriz. Aşkımız bitmiş olabilir. Ama arkadaşlığımız ikimizi de mantık evliliği yapmaya itecek kadar güçlü. Gelecek kaygımız da yok. Daha ne istiyorsun? O zaman ben sana şu soruyu soruyorum. Neden Ömer? Neden olmasın? Ah, çok güzel. Çok güzel. Çocuk istiyorum diye eşyalarını mı topluyorsun?
Ben kongreye gidiyorum Gülfem. 2 gün yokum ve döndüğümde de bu çocuk meselesi...
Tamam. Tamam. Ben bu çocuk mevzusunu rafa kaldırıyorum. Konu kapanmıştır, bitmiştir. Ama sen şunu bil ki ben bu yalandan nasıl kurtulacağımızı hiç ama hiç bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.